Dinmiyor.
Herkese merhaba. Dizimizin bu bölümünde Orhun Demirhanlı'nın öfkesi bitmek bilmeyecek.
Katile ne yaparsan yap,
Orhun bir yandan kız kardeşinin acısını yaşamaya devam edecek, bir yandan da Hira'dan intikam almak isteyecek.
Nihan'ı geri getirmiyor çünkü.
Orhun'un Hira'ya karşı olan kötü davranışları giderek artmaya devam edecek. Ama Orhun genelde Hira'ya tek kaldığı zamanlar daha da kötü davranacak çünkü annesinin hiçbir şeyden şüphelenmesini istemiyor. Orhun Hira ile alakalı gerçekleri annesinden saklamaya çalışsa da bunu pek beceremeyecek. Çünkü Afife oldukça kurnaz ve sinsi bir kadın, bu yüzden Hira'dan şüphelenecek. Afife bundan sonra Hira'nın her davranışını yakından izlemeye devam edecek. Aynı zamanda Şevket'ten de yardım alacak. Şevket ise oldukça Afife'nin sözünden çıkmayan birine benziyor. Bu yüzden Afife'nin o konaktaki eli ayağı olacak. Orhun her ne kadar gerçekleri saklamaya çalışsa da gerçekler bir gün gün yüzüne çıkabilir. O zaman olaylar Hira için daha da kötü olacak. Hira'nın artık hayatı daha da kötüleşmeye devam edecek. Hira artık o konaktan bir an önce gitmek isteyecek ya da ölmek isteyecek. Ama Hira ne yaparsa yapsın o konaktan kurtulamayacak. Hira'nın kurtuluşu ancak gerçeklerin ortaya çıkmasıyla olacak. Gerçekler bir an önce ortaya çıksın, Hira'nın daha fazla eziyet çekmesini görmek istemiyoruz diyenler videoyu beğensin lütfen. Bizler her ne kadar gerçeklerin gün yüzüne çıkmasını istesek de Nazmiye Hanım gerçekleri gün yüzüne kolay kolay çıkartmayacaktır. Sizler bu konuda neler düşünüyorsunuz? Lütfen fikirlerinizi bizlere yorum olarak iletmeyi unutmayın.